Sizin için bağımsız yaşam ne demek?
Dış etkenlere çok bağlı kalmadan hayata adapte olması.
Toplumsal olarak da onları da bir birey gibi, insanın bir spektrumu gibi görmemiz gerekiyor.
Ağır zihinsel engelli bir kasiyer değil de iyi günler demek olması benim için.
Başkalarına muhtaç olmadan kendi hayatım hakkında söz sahibi olabilmem ve başkalarının yönlendirmesine maruz kalmadan yaşayabilmem anlamına geliyor.
Bana bireyin kendi hayatını özgürce kurabilmesini çağrıştırıyor.
Hayatını sürdürebilmek için bir kimseye ihtiyaç duymayan, kendi rutinlerini ve sorumluluklarını kendi başına halledebilen bir bireyin yaşamı geliyor.
Kendi kararlarını başkalarına ihtiyaç olmadan sürdürebildiğim bir yaşam tarzı geliyor.
Bireyin kendi kararlarını kendi alarak hayatına devam etmesidir.
Bireyin en temel hakkı olmalıdır.
Tüm koşullar göz önünde alındığında yaşama aktif ve üretken şekilde devam edebilmeleri için alanlar açılması olarak tanımlayabilirim.
Gündelik hayatlarında kendi ihtiyaçlarını kendilerinin görebilmeleri, kendi kendilerine yetebilmelerini.
Tekerlekli sandalye demek.
Bağımsız yaşam engellilik demek. Engel hareket edebilme, konuşabilme duyusu.
İnsanlar kendi hayatlarıyla yaşamak veya zengin olmak gibi.
Zihinsel engellilerde bağımsız yaşam ve eşitlik bir kere onların da hayata dahil olmaları, onların da sosyal olmaları ama en önemlisi sağlıklı olan insanların da günün birinde bir engelli adayı olduğunu bilmeleri gerekiyor. Dolayısıyla bizim de bu konuda bilinçlenmemiz gerekiyor.